Muğla KADEM İl Temsilciliği Muharrem ayının onuncu gününde geleneksel hale gelen Aşure Günü etkinliğini düzenledi. Etkinlikte vatandaşlara aşure ikram edilirken KADEM'in çalışmaları hakkında da bilgilendirme yapıldı. Muğla İl Sağlık Müdürü Doktor Eriş Başaran Akça, Merkez T V'ye yaptığı açıklamada aşure, bolluğun ve bereketin simgesi. Bu vesileyle hemşehrilerimizle buluşmak, paylaşmak çok kıymetli dedi. Sağlık alanındaki çalışmalara da değinen Akça, Sağlıklı Türkiye vizyonu doğrultusunda ekip olarak sahadayız. Muğlalılara en hızlı ve güvenilir sağlık hizmetini sunmak için durmadan çalışıyoruz ifadelerini kullandı.
Öncelikle Muğla KADEM İl Temsilci, İl Temsilciliği olarak Muharrem ayının onuncu günü bildiğiniz gibi Aşure Günü ve biz de bu aya istinaden her yıl olduğu gibi geleneksel aşure etkinliğimizi de gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Aşure bizim için çok kıymetli çünkü bolluğun, bereketin, hayrın temsilcisi. Aşure günü dolayısıyla aynı zamanda tüm Muğla'lı vatandaşlarımızı da bir araya getirerek hem KADEM'le ilgili bilgiler veriyoruz hem de onlara aşure ikram ediyoruz. İnşallah güzel olur, hayırlı olur, bereketli olur Muğla'mız için. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Size teşekkür Evet.
Evet, Sayın Müdürüm, sizi de yakalamışken soralım. Öncelikle hayırlı olsun. Ee, Sağlık Müdürlüğü hakkında şu an çalışmalarınız nasıl devam ediyor?
Teşekkür ederim.
Nasıl planlı, programlı bir
Ee, şöyle, e, evet, e, Sağlık e, İl Sağlık Müdürü olarak şu anda Muğla'da e, Sağlıklı Türkiye Yüzyılı vizyonu çerçevesinde çalışmalarımız çok hızlı bir şekilde başladı ve aynı hızla da devam edecek. Muğlalı vatandaşlarımıza en güzel, en etkin, en erişilebilir sağlık hizmeti sunmak için bütün ekibimizle beraber sahadayız. Biz her zaman sahada olmayı e, önceliklendiriyoruz. İnşallah Muğla'mız için e, daha güzel şeyler yapacağız, daha çok çalışacağız. Bunu da zaten hepimiz e, gözle göreceğiz, şahit olacağız.